Yeşil çay mı, siyah çay mı? Evet, çoğumuz bu iki çay arasında kalıyoruz. Kimileri yeşil çayı severken, kimileri ise siyah çayı tercih ediyor. İsterseniz bu ikisinin farkını kısaca anlatalım. Yeşil çay aslında siyah çayla aynı bitkiden üretiliyor. Yani çayın farklı iki formu. Biri fermente edilirken ki bu siyah çay oluyor. Diğeri genelde fermentasyondan korunuyor. Yine siyah çay yeşil çayın bir nevi oksidasyona uğramış formu oluyor. Yani siz yeşil çay tüketince antioksidan kapasitesi daha yüksek bir çay içmiş oluyorsunuz. Bu da sizi kronik hastalıklardan daha iyi koruyor. Aynı zamanda yeşil çayda siyah çaya göre daha az kafein bulunuyor. Yani yeşil çay içtiğiniz zaman uykunuzun kaçma ihtimali siyah çaya göre daha düşük oluyor. Ben faydalarını söyledim. Seçimse sizin. Sevdiğiniz çaydan devam edin.